Jüpi! Nereye gidiyorsun? Günaydın. Biz bu hafta sonu ufak bir kaçamak yapıp hem de Jüpiter'in doğum gününü değerlendirmek için yazlığa geldik. İki aile olarak geldik. Jüpi merhaba de arkadaşlara. Güneş merhaba de, el sallayın hadi. O mu düşmüş? Sabahtan telaşımız başladı. Kızlar keyif mi yapıyorsunuz? Oh. Güneş güzel mi?
Yavaş salla.
Yavaş mı?
Evet.
Tamam, yavaş olsun.
Gözüme geliyor.
E gözlüğün nerede? Nereye koydun gözlüğünü?
İçeri gidip bakalım mı?
Hmm, ben biliyorum yerini.
Ne?
Gidip getirelim mi? Tamam. Jüpi! Nereye gidiyorsun? Bana doğru gel. Güneş, kahvaltı hazır.
Jüpiter, Güneş bekle beni abla diyor. Kahvaltı hazır mıymış?
Hadi kızlar kahvaltıya. Jüpi!
Yavaşya geliyorum.
Seni bekliyorum. Beni burada bırakıp gitmişsin.
Geliyorum.
Seni merak ettim. Gezmeye mi çıkmıştın?
Geliyorum.
Da yanlış yere gidiyorsun. Bu tarafa gelmen lazım. Biraz da öyle yürü istersen.
Anne.
Efendim?
Nereden geçeceğim?
Şuradan, sağdan, sağdan. Neydi o? Öte yandan, öte yandan. Emre suya girecekmiş. Onu bekliyoruz. Hazır mısın Emre? Hani biz hazırız da sen hazır mısın? Gerçekten atladım. Su buz gibi. Soğuk mu? Fena değil. Öldürmez de yaşatmaz da. Nisan ayında Kaş Kalkan'da havuza girdik. Hava şu an.
Günaydın gençler. Jüpü kuşum günaydın. Uyanmamış mı daha? Sallanıyor gibi geldi bana ama. Hmm, tamam o zaman.
Şimdi olduğumuz köyü gezmeye çıkıyoruz. Her yer gördüğünüz gibi yemyeşil.
Aha.
Geliyorum. Geliyorum.
Şey kadar çıkıyorum.
Hadi tepeye kadar yarış. Hadi bakalım. Dikkatli. Geziye hala devam ediyoruz. Böyle enfes bir doğanın içerisindeyiz. Bir tarafımız deniz, bir tarafımız seralar. Çocuklarla. Keyifli bir yer. Hepinize tavsiye edebilirim. Aşağıya link bırakacağım zaten videonun altına. Oradan da kaldığımız yeri sizler de inceleyebilirsiniz. Bir sürü villa çeşidi var. Hepsine rahatlıkla bakabilirsiniz. Doğası çok güzel, havası çok güzel, insanları çok güzel. Oh kızlar, keyif saati mi? Gözlük mü istiyorsun?
Ben de gözlük istiyorum.
Senin gözlüğün evde kaldı artık. Bulamadık gözlüğü. Şu videoda gözlüğü gösteremedik bir. İlk işimiz gözlüğü göstermek. Yat bakalım bir, nasıl yatıyorsun?
Yine gidelim.
Oh!
Ne güzel geliyor.
Kalk o zaman. Kalk.
Nereye yatacağız ki?
Hmm, her taraf gökyüzü. Güneşten saklanamayız. İdare edeceğiz artık. Olur mu?
O zaman bunu
Hadi. Ama dikenler var. Orada dikenlere dikkat edelim, olur mu? Çıkmış mı Muriş? Daha yenmez. Bir çağla ağacı bulduk da biz.
Ağacı bulduk.
Ne ağacı bulduk?
Yalancı.
Cağla. Çağla değil ama değil mi? Cağla. <laughs> Bakın minik minik.
Bakalım küçük küçük birer tane
Baba babam. Anne ben.
Al bakalım. Minik minik bir tane de Özlem'i bırak. Özlem yiyecek.
Bir tane de bana bırak anneciğim hadi.
Evet.
Seçemedi. Kararsızlığı.
Sadece bir tane.
Tamam.
Güneş güzel mi?
Bir tanesini Özlem'e verelim. Evet, bir tanesini ver. Hadi.
Hadi bakalım yiyelim.
Ha, çok güzelmiş. Evet.
Jüpi.
Hmm.
Hmm, hmm. Dalından tazecik tazecik.
Çok güzel.
Beğendin mi Güneş?
Hayır.
Tepki yok. Jüpi sen beğendin mi?
İyi.
O yiyor, hala savaşıyor. Yürümekten vazgeçip yoldaki taşlarla oynamaya karar verdik.
Güneş yakala.
Dikkatli atın ama birbirinize.
Güneş yakala. Kara.
Kızlar, ne yapıyorsunuz? Biraz üşümüş gibi gördüm sizi. Manzara mı izliyorsunuz burada? Güneş, üşüdün mü? Güneş, üşüdün mü teyzeciğim? Jüpi kuş, üşüdün mü?
Üşümedim.
Çünkü üstünüzde kalın kalın örtüler var değil mi? Hadi söyleyelim. Sallanıyoruz. Evet. Salla.
Altı.
Sallanıyoruz. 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 Kapattık gözleri. Uyuduk. Uyandık.
Uyandık.
Uyuduk.
Uyandık.
Uyandık. Uyandık.
Uyandık.
Ee, Jüpi uyanamamıştı. Geç kaldı. Baştan.
Evet.
Bir daha. Uyuduk.
Evet.
Uyandık.
Uyandık.
Gidiyor muyuz içeriye?
Hayır hayır. Burada.
Havuza mı? Vuruldu ve yaptım.
Hadi ha ha.
Güneş yakala.
Ay ay. <laughs>
Jüpi yakala.
Ablaya götürüyoruz.
Atıyorum, hazır mısın? Yakala.
Ablaya götürüyoruz.
Bana at hadi.
Ablaya getirdik. Al bakalım ablası.
Doldur içine topları.
Topları doldurun. Oh oh. Tamam hadi orada oyna bakalım.
Getireyim mi diğer topları da anneciğim?
Sakin sakince oynayabilirsin burada. Şimdi korkma, ben varım.
Oraya gidip getiriyorum topları.
Tamam. Buraya tutun.
Bekle burada, tamam mı?
Hah, az önceki gibi. Hah.
Al bakalım.
Al bakalım.
Tamam, oraya doldurun hadi. Al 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 al.
Geliyorum, topları getiriyorum.
Anne.
Al. Bunu doldurun.
Toplar geliyor, yakalayın.
Ay.
Oley.
<laughs>
Oley. Oley. Oley.
Allah. Bizim dişlerimiz kertik olmuş gümüş.
Evet.
Ama daha fazlasını alamıyorum.
Simit buraya geldi ama simit tutun.
Al bakalım.
Ben aşağı iniyorum bornoza.
Tamam.
Anne.
Tamam.
Evet. Hazır mısınız top savaşına?
Hadi.
Hazır.
Başlıyorum. Doing.
Oley.
Geliyor. Tut al.
Oley.
Tut bakalım suya düşer mi şimdi güzel oynuyor.
Oley. Heh, sen de onu at.
Aa, bana da mı atıyorsunuz siz?
Heh, sen de onu at.
Ha? Bana mı atıyorsunuz?
Ne? Ne?
Alın şunu. Allah. Al bakayım.
Ah, kafasına geldi.
Al. Sen de al bakayım.
Attı. At.
Sen de al bakayım. Sen de al bakayım.
Attı.
Al bakayım.
Emre onu da elektrik dokunma Emre.
Doing.
Ha?
Dokunma elektrik yok değil mi?
Doing.
Tupa o ya. O elektrik koyabilir mi insanlar oraya?
Allah.
Ya
Yüzdün mü sen?
Aa, yüzüyorsun Jüpi.
Aa jipi yüzüyor.
<laughs>
Alkış Jüpi'ye.
Jüpi yüzüyor.
Getireyim mi?
Geri çekiyorum.
İstiyor musun?
Evet, tekrar geliyoruz Güneş.
Ha?
Hazır mısın? Jüpi hazır mısın? Gidiyoruz.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Doing.
Şu arabalar çarpıştı.
Hemen geri gidiyoruz, geri gidiyoruz, hemen geri gidiyoruz. Bir kez daha gitmeye hazır mısın?
Evet.
Geliyor, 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 geliyor.
Bir, iki, üç, gidiyoruz.
Aa, şu <laughs> arabalar çarpıştı.
Doing. Tekrar geri aldık, tekrar geri aldık.
Baba.
Allah, hazır mısın Jüpi Hanım?
Ara, arabalar çarpıştı. Geliyor, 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 geliyor.
Bir, iki, üç.
Baba, baba, araba, araba, araba,
Hop.
araba.
Jüpiter ne yapıyorsun?
Güneşleniyorum babacığım.
Anlamadım.
Güneşleniyorum babacığım.
Güneşleniyor musun babacığım?
Evet.
Oo, iyi bakalım, tamam. Birazcık güneşten vitamin al, değil mi?
Evet.
Tamam babacığım, oldu.
Hadi sen bir git o zaman.
Tamam, ben hadi gideyim o zaman ben. Tamam, hadi bay bay.
Tek başıma burada kal. Ama
Tek başına mı kalacağım burada?
evet.
İyi, ben gidiyorum o zaman. Sen güneşlen, tamam mı?
Sen aşağı gidebilirsin.
Tamam, ben aşağı gidiyorum o zaman. Hadi bay bay.
Ama kapıyı kapatma.
Olur, kapatmam. Sen istediğin zaman gelirsin. Tamam mı?
Hadi sen git o zaman.
Tamam, hadi ben gittim. Hadi bay bay.
Sen dışarı git.
Tamam, dışarı gidiyorum ben. Hadi bay bay.
Sen biraz
Hadi tamam, bay bay.
Tekrar üfleyelim mi? Şakacıktan. Bir, iki, üç. Olmayan mumu üfledik. Sizi alkışlıyorum. Bravo. Emre çakmağı verir misin? Çok güzel.
Jüpi bana bak.
Olmaz.
Bak, bak, Muhit'e bak.
Ya baba.
Korktu. Temiz mi yapmıştık? Beğenmedik. Bak Güneş beğendi.
Beğenmedim.
Tamam beğenmemiş o. Çakmağı bir versene Emre.
Beğenmedim.
Tamam yapmıyor zaten. Olmadı, başaramadık. Ben mum üfle. Güneş üfle teyzem. Üfle. Üf yap teyzem. Beraber. Bir, iki, üç.
Alkış.
Aferin
Tamam.
Ya beğenmedim onu ama.
Güneş'e. Evet, ikiniz beraber üflediniz. Bitti mi doğum günü faslımız?
Ya arkadakini niye yakamadım?
Bitmiyor, bitmedi yok.
Ayar olmuş. Onu yakmam lazım.
Durun bakayım.
Poz veremeyenler kulübü.
Evet.
İyi ki doğdun.
Doğdun Jüpiter.
Diyelim mi?
<laughs> Acıktın mı?
Evet diyelim.
Çocuk üç gündür bunun hasretiyle konuşuyordu zaten.
Bir tane şey yap Emre. Kay bir sağa sola. Arka, arka fonda hepsi var.
Diyeceğim.
Jüpiter ne yapıyorsun?
Sen mi? Al teyzeciğim.
Attım. Ama oley!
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 Sönecek mi şimdi? Şimdi sönecek. İyi ki doğdun Jüpiter.
İyi ki doğdun Jüpi.
Abay! Abay!
Çok güzel. Çok güzel değil mi?
Abay!
Bitti.
Bir tane daha var.
Bir tane daha varmış. <laughs> Sen Emre yakma, korktu artık.
Tamam tamam. Kuşum ne korkuyorsun bu ateş.
İstemiyorum.
Tamam.
Jüpi bana bak. Aman Güneş ve Jüpi bana bakın bakalım.
Güneş bakın bir anneye bak Güneş.
Ama istemiyorum.
Bana bak.
Yakmıyor, yakmıyor, tamam yakmıyor,
Tamam
Yakmıyor yakmıyor.
kaldırıyor.
Jüpi bana bak Jüpi.
Kaldırıyor.
Kaldırıyor. Sen dön hadi üfle.
Vlogumuzu burada kapatıyoruz. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk vlogumuzdu. Yani benim ilk vlogumdu. Jüpiter alışkın zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Doğum gününü kutlayan herkese teşekkür ediyoruz. Teşekkür et sen de herkese. Etmiyormuş. <laughs>
Hadi herkese teşekkür et.
Öpücük hadi herkese, doğum gününü kutladılar.
Öpücük at.
Herkese teşekkür ederim.
Bir daha söyle.
Bir daha söyle.
Herkese teşekkür ederim.
Tamam babacığım.
Öpücük at bir de herkese. Hoşça kalın de.
Hadi bir de öpücük at herkese. Hah, güneş de attı.
Ya Güneş sen de öpücük at herkese. Hoşça kalın deyin hadi.
Hadi güneş beraber.
Hoşça kalın.
<laughs> Bay bay.